Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Ünlü sanatçımız Sibel Can'ın menajerliğini yapmıştı. Kardeşi gibi çok seviyordu kendisini ve maalesef ölüm haberini alınca kahroldu. Buyurun haberimize geçelim. Evet, Sibel Can'ın menajerliğini de üstlenen Cengizhan Sabuncu 55 yaşında hayatını kaybetti. Acı haberi arkadaşı Seray Sever duyurdu. Cengizhan Sabuncu 2000'li yılların başında ünlü taklitleriyle büyük beğeni kazanan Tıpatıp Show ekibiyle adını duyurmuştu. Hatırlarsanız bir süredir sağlık sorunlarıyla mücadele eden Sabuncu'dan sevenlerini üzen bir haber geldi. Acı haberi yakın arkadaşlarından Serenay Sever verdi. Tedavi gördüğü hastanede hayata gözlerini yuman Sabuncu'nun karaciğer kanseri nedeniyle yaşamını yitirdiği öğrenildi. Ünlü şarkıcı Sibel Can'ın menajerliğini üstlenen Cengiz Sabuncu 55 yaşındaydı. Sibel Can yakın dostunun kara haberini aldıktan sonra acısını sosyal medyadan paylaştı ve şu şekilde dedi: Cengizhan Sabuncu Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Cenazesi 06.11.2024 Çarşamba günü öğle namazına mütakip Zincirlikuyu Mezarlığı'ndan kaldırılacaktır, camiden kaldırılacaktır diye sizlere de duyurmuş olalım. Bizler de kanalımız olarak Cengizhan Sabuncu'ya Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız haberlerimizden an be an haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.